Bu ziyaret siyasi anlamı olan bir ziyarettir. Çünkü bölgeye yapılacak, Doğu Güneydoğu'ya yapılacak 6 gündeki 6 ziyaret, yani neredeyse bir haftaya varan ziyaretin ilk günü bugündür. 7. günü ve ilk günü bugündür. Bugün Selahattin Demirtaş'la görüşmeden, konuşmadan 6 günde 6 ilde olmanın bir anlamı olmazdı. Türkiye bir sorunu çözecekse, aşacaksa, geride bırakılacaksa, silahlar bırakılacaksa, analar ağlamayacaksa, Türkiye hep birlikte kalkınmaya, güçlenmeye, zenginleşmeye, bunun içinde önce ve önce demokratikleşmeye önem verecekse, bunun adımı atılacaksa tüm aktörler kıymetlidir. Ancak Selahattin Demirtaş gibi bir aktörün öneminin altı da kalın kalın çizilmelidir.